Beşinci tema dinleme metni. Kış. Kış, kocaman, şişman bir kardan adamdır. Şapkası başında, boynunda atkısı. Üşüyen küçük bir kuştur. Bir kırıntı derdinde, telaşlı. Kış, tüten bir ocaktır. Kızarmış ekmek kokusu. Sıcacık bir çorbadır. Odun dumanı, portakal kabuğu. Kış, naftalin kokulu kalın bir kazaktır. Camdaki buğu, tembel bir kedi, derin bir uyku. Ayla Çınaroğlu. Beşinci tema dinleme metni. Kış. Kış, kocaman, şişman bir kardan adamdır. Şapkası başında, boynunda atkısı. Üşüyen küçük bir kuştur. Bir kırıntı derdinde, telaşlı. Kış, tüten bir ocaktır. Kızarmış ekmek kokusu. Sıcacık bir çorbadır. Odun dumanı, portakal kabuğu. Kış, naftalin kokulu kalın bir kazaktır. Camdaki buğu, tembel bir kedi, derin bir uyku. Ayla Çınaroğlu. Beşinci tema dinleme metni. Kış. Kış, kocaman, şişman bir kardan adamdır. Şapkası başında, boynunda atkısı. Üşüyen küçük bir kuştur. Bir kırıntı derdinde, telaşlı. Kış, tüten bir ocaktır. Kızarmış ekmek kokusu. Sıcacık bir çorbadır. Odun dumanı, portakal kabuğu. Kış, naftalin kokulu kalın bir kazaktır. Camdaki buğu, tembel bir kedi, derin bir uyku. Ayla Çınaroğlu. Beşinci tema dinleme metni. Kış. Kış, kocaman, şişman bir kardan adamdır. Şapkası başında, boynunda atkısı. Üşüyen küçük bir kuştur. Bir kırıntı derdinde, telaşlı. Kış, tüten bir ocaktır. Kızarmış ekmek kokusu. Sıcacık bir çorbadır. Odun dumanı, portakal kabuğu. Kış, naftalin kokulu kalın bir kazaktır. Camdaki buğu, tembel bir kedi, derin bir uyku. Ayla Çınaroğlu.